İklim değişikliğine karşı kamu bilinci oluşturmak amacıyla Manisa Valiliği Avrupa Birliği Dış İlişkiler Bürosu İl Koordinatörlüğü İklimi Değil Kendini Değiştir projesini geliştirdi. 17 aydır konu hakkında çeşitli çalışmalar yapan proje ekibi, projenin tamamlanacağı Mart ayı öncesi alışveriş merkezinde stand açarak vatandaşlara hem çalışmalarını aktardı hem de onlara iklim değişikliği hakkında bilgi verdi. Standı ziyaret ederek projeye destek veren vatandaşlar anı defterine duygu ve düşüncelerini aktardı. Standta vatandaşlar iklim değişikliğini önlemek adına geliştirdikleri proje hakkında bilgiler veren Manisa Valiliği Avrupa Birliği Dış İlişkiler Bürosu İl Koordinatörü Ural Sevener, bugüne kadar gerçekleştirdikleri çalışmaları aktardı.
Türkiye'de 38 farklı kurumdan biriyiz bu proje için çalışan. Böyle geniş bir ekip olarak projede çalışıyoruz. Bu proje kapsamında hemen kısaca faaliyetlerden ben size bahsedeyim. Şimdi bu kamuoyunda ve Manisa'daki kamu kurum kuruluşlarında iklim değişikliği alanında kapasitenin geliştirilmesi, farkındalığın arttırılması ile ilgili bir çalışma. Özellikle Manisa merkez bölgesindeki billboardlarda halkı bilgilendirecek ve yaptığımız faaliyetleri halka tanıtacak olan billboard yayınlarımız, LED ekran, dev LED ekran yayınlarımız oldu. Uzun bir periyot buradaki ekip arkadaşlarımızla beraber billboardların içeriğini Pelin Hanım hazırladı, tasarımını Gürkan Bey gerçekleştirdi, yayınlanmasını Halim Bey sağladı. Bu proje süresince özellikle okullardaki öğrencilerin, ilkokul ve ortaokuldaki öğrencilerin iklim değişikliği konusunda bilinçlenmesi için bir faaliyet gösterdik. Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz bu konuda bize destek oldu. Daha sonra bu 110 Manisa merkezinde bulunan, Yunus Emre ve Şehzadeler ilçesinde bulunan 118 tane okuldaki 4. 5. 6. 7. sınıfların katılım sağlayacağı bir resim yarışması düzenledik. Yine halkı bilgilendirme günlerimiz burada çeşitli ortamlarda devam ediyor olacak. Önemli faaliyetlerinden biri biraz önce tanıtmış olduğumuz uzman arkadaşlarımızla beraber Manisa'daki 22 kamu kurum kuruluşunun karbon emisyonlarını, karbon ayak izi haritasını çıkarttık. İşte haritanın örneği burada. 4 tane televizyon programımız olacak canlı yayınlanan, 4 tane radyo programımız olacak.
3 Mart Pazar günü Şehzadeler Belediyesi'nin katkısıyla Bisiklet Spor Kulübü'nün iklim değişikliğine dikkat çekmek için bir tur düzenleyeceğini söyleyen Sevener, bu programın tam netleşmediğini belirtti.
Turun bir değişmezse Manisa Valiliğinden başlayacak, Masal Park'ta bitecek. Genç arkadaşlarımız, çocuklarımız katılırsa onlarla ilgili de bir etkinliğimiz olacak. Ve işin son kısmında da bir kapanış etkinliği, kapanış konferansı ve panel düzenleyeceğiz. Bu da işte 14 Mart'ta bitiyor dedim. Ondan birkaç gün öncesinde bu faaliyetleri tamamlamış olacağız.
Standı ziyaret eden 6 yaşındaki minik Toprak, iklim değişikliğine engel olmak için bildiği bilgileri aktarırken renkli görüntüler ortaya çıktı.
Biz de zehirli olan balıkları yemek yapabiliriz.
Peki çöpler nereye atılacak?
Çöp kutularına ve geri dönüşüm.
Plastikse plastik geri dönüşümüne, camsa cam geri dönüşümüne, değil mi?
Ben kavanozlardan geri dönüşüm kutuları yaptım.